Değerli dostlarım, Ka Butika ailesi olarak gerçekleştirmeyi düşündüğümüz kardeş aile projemizin ilkindeyiz. Mehmet kardeşimin evindeyiz. Mehmet benim hem çocukluk arkadaşım hem de Kur'an kursundan arkadaşım. Yani iyi bir çocukluk arkadaşlığımız vardı Mehmet'le. Bu projemizi ilk yapmayı düşündüğümüzde Sırrı Turan abimle beraberdik. Sırrı Turan abim dedi ki benim şöyle bir hayalim var. Özellikle içerisinde kız çocuğu bulunan bir eve şöyle bir güzellik yapalım. Çocuğun unutmayacağı şekilde çam sakızı çoban armağanı bir şeyler yapalım diye söylemişti Sırrı abicim. O zaman dedim ki tamam Sırrı abi dedim. Çok güzel bir etkinlik yapalım inşallah. Düşündüğüm bir aile var dedim. Artık bugün de köyümüzdeyiz. Tokat Erbaa Tanoba kasabasındayız. Bu ailemize de durumdan bahsettim. Mehmet de sağ olsun kabul etti. Ve şimdi Mehmet'i çok kısa tanıyacağız inşallah. Mehmet'in 4 tane kızı var. Biz bir tane arıyorduk. 4 tane oldu. Mehmet'in 4 tane kızı, bir oğlu var. Şimdi öncelikle büyükten başlayarak bir tanıyalım. En büyüğümüzün ismi Gizem.
Gizem.
Kaç yaşında?
17.
17 maşallah. Bir küçük
Çiğdem.
Çiğdem 14 yaşında.
14.
Bir küçük
Emine.
Emine kaç yaşında?
9 yaş.
9 yaşında. Baba isimleri, sayıları bile bilmiyor yaşları. Bir küçük Sümeyye kaç yaşında?
Sümeyye. 6 yaş.
6 yaşında. En küçük
Ali, Mehmet Ali.
Ali, Mehmet Ali. O da 2,5 yaşında. 5 kişilik çocukları olan bir aile. Şimdi bu ailemizle beraber Allah nasip ederse ilk hayalimizi gerçekleştirmiş olacağız. Mehmet'in de izniyle bu videoyu çekiyoruz inşallah. Çocuklarımıza şöyle güzel çam sakızı çoban armağanı diyebileceğimiz küçük küçük hediyeler, artık onların beğendiği küçük kıyafetler, ufak tefek bir güzellik yapacağız ama ardından bu kardeş ailemize Allah nasip ederse İstanbul'a davet edeceğiz. Değişik değişik etkinlikler yapacağız. Veyahut da başka bu çocuklarımızın ne gibi bir eksikleri varsa onlara elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışacağız. Kardeş aile projemizin ilki çok olumlu başladı diye düşünüyorum ben inşallah. Biz bu kardeş aile projemizi bu akşam Mehmet'e kendisine anlattık. Yarın sabah Allah nasip ederse hep beraber ailecek Erbaa'ya gideceğiz ve o dediğimiz küçük etkinlikleri yaşamış olacağız. Birazdan sizler de bu videonun devamında hepsini görmüş olacaksınız diyelim inşallah. Doğru mu?
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu Dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bay bay.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Evet, iyi bakayım. <laughs> En küçük çocuk. <laughs>
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Hani arabana bir bakayım, arabana. Bir bakayım. Vay, neymiş o ya? Traktör mü?
Allah sizden razı olsun. Kasım'ın aracılığıyla bize bu güzel günü yaşattığınız için çok gerçekten teşekkür ediyorum.